Adıyaman'ın Kahta ilçesinde Suriye uyruklu inşaat işçileri arasında çıkan bıçaklı kavgada biri ağır yedi kişi yaralandı. Alınan bilgiye göre kavga öğleden sonra Kahta Yeni Mahalle'de meydana geldi. Suriye uyruklu inşaat işçileri olduğu tespit edilen iki grup arasında tartışma çıktı. Çıkan tartışma büyüyerek kavgaya dönüştü. İki grubun da bıçak kullandığı kavga sonrasında biri ağır olmak üzere yedi kişi yaralandı. Kavgayı görenlerin ihbarı ile olay yerine gelen yüz on iki acil servis ekipleri tarafından yaralanan yedi şahıs ambulanslarla Kahta Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı.
Tamam var mı?
Öte yandan yaralılar arasında durumu ağır olan Mahir S'nin ise Covid on dokuz hastalığı nedeniyle karantina altında olduğu ancak karantinayı ihlal ederek kavgaya karıştığı tespit edildi.